Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard.
Selamlar arkadaşlar, bugün sizlere League of Legends'ta Top'ta Mastery yapıyoruz. Bugün de uzun bir aradan sonra bir Mastery yapalım dedik. Karşımızda Poppy var. Poppy'ye karşı yenilmez ve tabii ki de tutuştur sıçra girdik. Neden tutuştur sıçra girdik arkadaşlar? Lane'e yetişmekten bahsetmiyoruz. Lane'i ittirip geleceğiz vesaire vesaire, böyle durumları yaşamak. Yani iyi durum olarak düşünüyorum. Kötü durum olarak düşünmüyorum. Neden derseniz gümüş elodayız. Gümüş arkadaşlarımıza karşı oynuyoruz. Bizde de duomuz Malphite. Malphite ve Master ile <laughs> bakalım bir vücut iki kişi oyun taşıyabilecek mi onu göstereceğiz. Tabii ki de bunu yapmadan olmaz. Şimdi şundan bahsedeyim arkadaşlar. Solo'da alacağımız ilk item dişli kama ve <laughs> dişli kamadan devam edeceğimiz itemsa bir dakika. Kanlı kılıç ismine gidip bakıyorum ya. Aslında yani neden böyle yapıyorum? Çünkü ben Master Yi'yi oynamıyorum. Neden Master Yi lig kasarken oynuyorum derseniz. Şundan dolayı, çünkü Master Yi kolay şampiyon. Taşıyabilen bir şampiyon. Tek başına da taşıyabiliyor. 1 vs 9 taşıyor. Ki ben 1 vs 9 taşıdığım için şu anki oynadığım Doom'la tanıştım. <laughs>
Neden Gümüşhane'de oynuyorsun abi?
<laughs> Neden mi gümüş elde oynuyorum kardeşim? Çünkü <laughs> sana bir şey diyeyim mi? Kendim düşündüğüm için cevap veremiyorum.
Gökten.
Normalde şey veriyorum. Beni oyun alması için öyle tanıştık. Ben yalvarmıştım, beni oyun alması için öyle tanıştık diyor. Yok canım.
<laughs>
Sorun yok. Eğlencesine giriyorum zaten ben. Neden gümüş öyle de oynuyorum ama onu da söyleyeyim. Çünkü gümüşten ve bronzdan çıkamayan arkadaşlar var. Hangi hero'larla çıkabilirler vesaire vesaire bunu tartışıyorlar. Ya da herkes şunu diyor ya, Master Yi'yi al hadi taşı vesaire kazan. Master Yi ile nasıl taşınıyor onu göstermeye çalışacağız arkadaşlar yine. Burada Q atmanıza gerek yoktu ama neyse, karşımızda Poppy var. Poppy Q'sunu vesaire kullandı. Ona karşı agresiflik yapabiliriz. Şimdi Q atacak, o yüzden çift vuruşumuzu vesaire kullandık. Ben direkt şöyle güzel, onu da dodge'layalım. Pasifi gelince ondan biraz uzaklaşalım. Yani hiç hasar yemeden en fazla hasar vurmayı oynayacağız. W açıyoruz.
Peki neden kanlı kılıç istiyorsun abi?
Ani hasar engellemek için W açıyoruz. Tamam, güzel.
Çözülmemiştir.
Farmlıyoruz. Tamam, güzel. İkinci en azından tek Q'sunu yedik ama ikincisinden kaçmış olduk. Birkaç kez böyle yaptıktan sonra da tabi jungle'a dikkat edeceğiz. Birkaç kez bunu yaptıktan sonra hasar vurup çıktıktan sonra bir dakika. Evet, jungle'a dikkat edeceğiz demiştim.
Kanlı kılıç mı önemli? Yok pardon. Pardon.
Q'm gelsin, Q'm gelsin, döneceğim, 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 döneceğim. Evet arkadaşlar.
Oy.
Bu kadar da zorlanmanıza gerek yok. Sadece Q'nuzu, skill'lerinizi güzel bir şekilde kullanmanız yeterli. <laughs>
Abi peki saldırı hızı mı önemli yoksa saldırı gücü?
Master ile saldırı hızı önemli fakat kanlı kılıça neden giriyoruz onu da söyleyeceğim. Bakın böyle yapalım. Bitirecektim normalde fakat saldırı gücü gidiyorum önce. Ben Master ile bu plays'leri yaparak yine güzel güzel adamları kesebiliyorsam benim saldırı hızına şimdilik ihtiyacım yok. Ama ya rünlerden zaten zaferden ya da efsane çeviklikten vesaire bunlardan saldırı hızı, pardon, efsane çeviklikten saldırı hızı geliyor birazcık. Onu kullanmamız yeterli. Bizim en başta hasara ihtiyacımız var şu anda. İtemimizi bitirdikten sonra da kanlı kılıcı bitirdikten sonra da saldırı hızımız da olacak. Şimdi dürteceğiz yine, Q atıyorum. Aynen. Ona yaklaştığımız için sekiyor ki üstündeki pasifini aldık. Ay, rün pasifini aldık. Söyleyemedim. Hadi bakalım, Master Yi oynuyorsun abi. Ne bekliyorsun Master Yi'den falan. <laughs>
Master Yi'nin Q'su kaç tane rakibe hasar veriyor?
Meskilik attım. Hemen hasarı engelliyorum. Biraz canımı dolduruyorum. Tamam, şimdi biraz farm yapıyorum. Farmların sıfırlanmasını istiyorum. Bu yüzden hızlı hızlı ittiriyorum. Az önce dediğim orman yine gelebilir bize. Hop. Tam bize atmış. Onu da gördük. Aynı zamanda hasar vurduk ve dodge'ladık. Tekrar orman bize gelebilir. O yüzden bu lane'ler böyle dururken hem o ittirecek. Şuradaki level alalım. Tamam, o yüzden yeter. Buraları totemleyelim. Ne olur ne olmaz diye biraz da geniş atalım. Tam görelim yani böyle açım yani haritamız böyle muah, perfect şu anda. Hasarımızı vurduk. İkide bir dediğim gibi uzaktan dürtün. Play düzeyini zaten oyun içerisinde gösteririm ben size eğer yapabilirsem. Uzaktan dürtün.
Canı az olan minyona çarp.
En sonunda da kombonuzu atıp girin. Kuleden yedik. Aslında bir iki tane daha vurabilseydim Q atıp öldürecektim. Fakat vuramadım. Bakın şimdi. Ona doğru Q atmaya çalışıyorum. Fakat bir sürü minyon var. Dürtmeye çalışıyorum. Ama Q atarsam ittireceğim. Şuraya Q atarsanız zaten ona gider. <laughs> Tamam Malphite. Da. Bir tane Q'lu gel tankla sonra çık. Seni bekliyorum. Ama dikkatli ol. Geçti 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 dur. Geçti. Minyonları ittireyim ben. Bekle orada o zaman. Böyle durumlarda minyonları seri şekilde ittirip kule altına geçmeniz gerekiyor zaten. Ultim de geldi. Pasifini de aldım. Öldü. Kendi hatası bu arada. Ya demiş. Bak bak yanlışlıkla base attı arkadaşımız ama kendi hatası, hatayı değerlendiriyoruz. Adam bir an açık verince direkt kullanıyoruz o açığı. Yoksa yani bunu her hero'da yapıyoruz bu arada. Sadece bunda değil. Açık görürsek GG kullanıyoruz. O kadar zor değil. Yani tamam, bazı arkadaşlar şey diyecekler, böyle de oynuyorsun sen zaten iyi oynuyorsun vesaire. Poppy Flame. <laughs> Bu elo'da oynuyorsun, işte sen zaten challenger'sın vesaire. Fakat arkadaşlar ben şu an yani göstermeye çalışıyorum nasıl oynanması gerekiyor bu Master Yi. Hani herkes Master Yi alıyor, he, ben taşıyorum vesaire vesaire değil. Adam kasıyor 19-0 gidiyor. Ha, 19 sana bir satıyor, bitti oyun. Sen ne zaman kastın belli değil. Tamam. Hasarımızı vurduk, bize doğru geliyor. Tamam, direkt çıkalım. Dümdüz çıkabilir durumumuz var. Adamda red vesaire yok. W basıp girecektim. Baktım ki yok, olmuyor. Neyse boşver. Takımımızın durumuna bakıyoruz. 2-0 tamam. Irelia alıyor. İnanılmaz. Sanırım o da Smurf olabilir ya da olmayabilir. Fark etmez, bizim için önemli değil. Can çalma mı saldırı hızı mı derseniz şu anda saldırı hızını alacağım. Can çalmayı her türlü alacağız zaten. Saldırı hızı eğer erkenden botunuz bitiyorsa botu bitirin ama erkenden tam iteminiz bitiyorsa onu bitirin. Dişli kama sizin hasar konusunda size destek sağlayacak. Üstüne direkt Q atacağım.
İnandırarak öldürüyorsun abi onu.
Yok, baktım ki ona en az 3 tane 4 tane daha vurmam gerekiyor. O zaman hiç gerek yok. Direkt buradan kurtulalım. Hatta şuraya doğru atlıyorum. Bunu da alalım. <clears throat> Aynen yukarı doğru oynayalım. Can çalmamız olsaydı belki çok küçük bir ihtimalle alırdık. Evet, sanırsam ormancı ya bizde. Evet, bizde ormancı var şu an. Bize gelecektir. Ultim yok ama bir plays yapabilirim.
Aa, flash attı. <laughs> Hecarim'e mi dönsek mi acaba abi?
Bu arada kesebilirdim. Yanlış zamanda Q attım. Zaten gördünüz o anları vesaire. Yine benim hatam oldu. Şöyle bakalım. Tamam. Alamıyoruz item'ımızı. O item'ı almak bizim için çok değerli olacak. O yüzden küçük bir item'ımızı satıyoruz. Kontrol totemi daha önemlidir. Fakat ben lane'de biraz daha böyle zorladığım için şey alacağım. Jump pot alacağım. Hadi bakalım. Hayırlısı. <laughs> Hadi bakalım. İttireriz, ittireriz, ittirelim. <laughs> İttirelim diyeceğim. İttireriz. <clears throat> İttiririm. Benim geliyorum sana bot geliyorum. Neden ittiriyorum? Artık kuleye oynayalım diyorum. Hani bizim kulemiz tamam güzel durumda da. Bizim de kule almamız gerekiyor. O kadar boşuna kasmayalım. Fakat izin vermiyor arkadaşımız. Gidip totem atacağız. Birden buradan at çıkarsa da ultiyle gireriz artık, ne yapacağız? Yani şey gibi düşünün bunu oynarken bazı noktalarda. Yani elinizden geldiği kadar vurun vesaire vesaire. Onlarla uğraşın. Karşı ormanı temizleyelim. Yeni mi koymuş o totemi? Yeni koymamış sanırsam. Ne olur ne olmaz diye de ben şöyle potlarımı vesaire kullanayım. Q'muz aslında Q atmaya gerek var mıydı bilmiyorum. TP kullandı mid. Tamam. Mid de. Tamam. Onu gördük. Gerçi ormanı da temizledik. Şöyle üstündeki pasif alalım. Ya giremiyorum. Neden dedim? Çok fazla tank hasarım yetmiyor. O yüzden biraz bekleteceğim. Yani benim minyondan rahat kasmam gerekiyor. Ki o da izin vermezse kasamayacağız. Geldi adam. Yani basit. <clears throat> Artık senin yavaş yavaş gelmen gerekiyor bu arada. Adamdan camp yedim. Sen onu al vesaire. Ultin geldiğinde geleceksin. Tamam tamam. Sal onu sal. Onu al sen. Ondan sonra gelmeye başlarsın. Normalde şeylere karşı, tanklara karşı mahvolmuş. Çok daha güzel geliyor. Gidiyor. Ah! Elim kaydı. Az daha gidiyorduk. <laughs> Yani mahvolmuş almıyoruz şu anda. Dediğim gibi ben bu build'in nasıl ne anlama geldiğini göstereceğim size. Zırh deşme vesaire hani var ya. Gerek yok yani. Hani can çalmamız da olacak, saldırı hızımız da olacak. Seni fırlatıyor. Dodge. Dodge niye atmıyorsun ki? Dümdüz yürürsen sana aynı yolu doğru atar. Okey. Bir de bunu da göstereceğim. Q bastığımızda eğer minyon tam ölecek durumdaysa Q'muzu attığımız noktada oluşuruz. Q'muzun bulunduğu noktada değil. Buradan Q attıysak burada oluşuruz. Şuraya doğru değil yani. Tamam, o adam buraya gelene kadar YTP ile yani gelirse rahat gelir. Yoksa kulesini bayağı bir kaybedecek. Olabildiğince kuleye vuruyorum zaten. Çünkü buradan otomatik olarak çıkacağız. Hop. 3 tane hit yedik. Bu bizim hatamız. Birazcık ping olduğu için. Bir saniye genelde hızlı hızlı oynuyorum oraları. Bir saniye geri çıkıp hani belki bir saniye bile sürmüyor. Bir saniye geri çıkıp hemen basıyorum ama olmuyor. Bakın. Şu an bile zor oldu. Oo, uçtuk. Buradan sıçrayla kaçabiliriz. O yüzden kenara doğru oynayabiliriz. Elimizden geldiği dediğim gibi objektifleri almaya çalışacağız. Zaten yaracağız yani top lane'i. Bu el o kadar şey değiliz. Aşırı kasmış bir durumda değilim şu anda. Takım olarak güzel. Belki burada küçük noktalarını alırım ama. Hadi bakalım. Tamam, base atıyoruz. Hiç gerek yok savaş vermeye. Ejder fight'ı yapacağız sanırsam. Ejder fight'ına doğru gideceğim şimdi. Totemimi değiştiremiyorum. Değiştirecektim. Neyse, sorun yok. Geliyorum. Bot side'sa çok güzel bu arada. Supportumuz güzel. Tam Q atıyordum. Eyvallah. Gel. Ultin vardır. Gel gel gel, ejder alalım. Bir tane vurayım, çekeceğiz. Tamam. Bekle. Dur dur, burada dur. Bak burada dur. Şimdi gir.
Bunlar güzel taktikler.
Anlamadım. Okey. Bu arada solo AFK kaldı sanırsam ya. Göremedim bir türlü ya da girmiş. Flash'la mesela girerdim de hiç uğraşmayacağım. Çünkü buradan adamlar gelebilirler. Hazır ol. Onu bekliyorum bu arada. Heh. Girebilirim.
Tamam. Sıçrasını aldım bir ultiye. Okey. Sıçratıp aslında girebilirdim. Fakat beni duvara yapıştırabilirdi vesaire vesaire. Ben de hiç risk almak istemedim. Tamam. Malphite var. Bizim Malphite'ın ultisi var şimdi. Direkt atabilirsin bu arada. Vay be. <laughs> Tebrik ediyorum, çaldı. Yani neyse, takımımızla beraber mahvedelim lane'leri. Aa, bir de onu da söyleyecektim. Tamam. 1 vs 9 atıyoruz. Güya atmaya çalışıyoruz şu anda kastı için. Atamıyoruz şu anda 1 vs 9 ama. Çünkü takımımız kastı. Kasmasaydı yavaş yavaş nasıl kasılacağını vesaire hani onları gösterecektim. Sorun yok. Güzel oyun yani. Tatlı bir oyun varken hiç gerek yok yani 1 vs 9 tamam yapmamız gerekiyordu video açısından. Fakat güzel bir oyun varsa da tadını çıkartın. Hani örneğin bazı şey arkadaşlar vardır. Namı diğer eski ben. <laughs> Free almaktan nefret eder. Free'yi hiç sevmezdim. Sonra dedim ki ya niye kendimi yoruyorum ki, kendimi bu acıları çektiriyorum. O zaman Red senin demiş, eyvallah canımsın. Kendime bu acıları niye çektiriyorum dedim. Arkama yaslanıp oynayayım bari dedim. Sonra güzel güzel oyunlar varken tadını çıkartın arkadaşlar. Kendinizi sinir etmeyin yani. Ama ben çok flamer'ımdır. O yüzden tek başıma oynarım. Tek başıma oynarım yani lig kasarken vesaire. Yani o yüzden 1 vs 9 atma için şampiyon bulmaya çalışıyoruz. Birçok şampiyon önemli liglerde işliyor. Hani Master Yi'nin bronzdan gümüşe, gümüşten golda işliyor ama daha fazlası biraz zor. Hop. Hop.
Kuleyi bir anda kandırıyorsun.
Kuleyi bir anda kandırıyoruz. Aynen. Hop. Hop. Şimdi de kuleyi alacağız. Kule bize vuruyorsa biz de ona vurarız. Vurarız.
Burada zaman.
Vurarız ama. Karşı ormanı dediğim gibi çok ittirdiyseniz vesaire karşı ormanı dönün. Temizleyin oraları. Bakalım mavi var mı? Yok sanırsam. Göremiyorum. Aynen yok. Tamam. Totem var mı vesaire ona da bakın. Totem geldi. O yüzden yani direkt siktir edin. <laughs> Burayı boş verin.
Direkt kaçın. Ultisine kaçın.
Aynen. Kaçın direkt. Böyle bir şey olduğunda çünkü midde yok. Sizi mahvederler. Birden çünkü oluşurlar. Takımı görmüyorsunuz karşı tarafı. Tamam, tahmin edebilirsiniz. Adamı bir saniye başka yerde görebilirsiniz. O başka oynayabilirsiniz. Ya zorlayabilirsiniz de. O size kalmış. Öbür türlü totemizi değiştirelim. Öbür türlü dikkatli oynayın.
Yani şu anda çok fazla kastık. Irelia'mız da kasmış tabii, az önce free vesaire aldı. Güzel. Alması da gerekiyor. Şampiyonun hani herkesin kasması gerekiyor oyunu kazanmanız için. Hani sadece oyun bilgisiyle değil de vurabilmeniz için kasmanız gerekiyor. Minyondan. Bakın kill alamıyorsanız minyondan kasarsınız. Hani öyle düşünün. Ben o kadar lane'lere gittim. Yine de ultiye gel. Geldim de. Ona ulti atmana gerek yok. Tamam. Oradayım. Tamam, o bende. Barkley'e bıraktım. Bu kadar arkadaşlar. O kadar yorulmanıza gerek yok.
Penta, penta,
Pentam da orada. Tamam, penta yaptık.
penta.
İşte penta bu kadar. <laughs> Eyvallah.
Çok güzel oldu ha videodaydım da.
Aynen videodaydık. Arkadaşlar pentamızı da böyle atıyoruz. Hiç yorulmuyoruz ama önemli anlarda önemli hasarımızı çıkartmamızı. Örnek vereyim mi? Burada Vayne Q attı. Görünmez oldu. Ben ona bir tane vurabilirdim zaten. O saniye vurduğumda da daha çok hasar vurmam gerekiyordu. O yüzden gittim tutuştur bıraktım ona. Bir vuruşluk bile canı kalsa. Bu anları kullanmamız gerekiyor. Şimdi dediğim gibi tank olmamız gerekiyor bakın. O zaman donmuş balyoz. Direkt donmuş balyozun tank item'ına gidiyoruz. Tank olan item'ından gidiyoruz. Bak bak nasıl kesiyorum bunu.
<laughs> Şu an kestim.
Kesiyorum işte. <laughs> Ben çok feedlerim Master'la. Bak. Hayır öyle değil. Şey olarak diyor ya, Master main olanlar vesaire vesaire. Ben Master Yi main miyim? Evet main'im. Ama ta yıllar önceden main'im. Öyle çok fazla şey değil. 100K falan kasmıştım yani düşün. Daha ilk hesaplarımda. Wow wow wow.
Teşekkür etmen lazım Velkoz'a. İçeri götürdüğü için.
What? Okay. My bad oldu. My bad oldu biraz. Tamam, sorun yok. Ya burada yapmamamız gereken şeyleri söyleyeyim o zaman. Şimdi böyle oynamayın. Yani bakın buradan buraya kadar Q ile koşmayın arkadaşlar. Bir vuruşluk canı yoksa sakın Q ile ulti ile gitmeyin. Neden? Onu kesemeyecek durumunuz gerçekleşirse, hani adamlar takım oyununa denk gelirseniz o an, adamlar 3 kişinin içine birden girerseniz stun atıyor da hepsi. O zaman hiç öyle şeylere kalkışmayı direkt kaçın oradan. Yani ya da açık bir an varsa onu değerlendirin. Hani canı bir vuruşluksa anca o kadar uzaktan gidin. Şuradan şuraya kadar, buraya kadar hatta koşabilirsiniz. Canı şeyse, canı bir vuruşluksa dediğim gibi. Şimdi gidelim Red'i çalmaya. <laughs> Red'i çalabilir miyim? <laughs> Barış. Hayır çalma, bırak Red'imi falan yaz. <laughs> Estağfurullah diyor ya. <laughs> Oğlum Red'i çalacağız oğlum. Çalmamız lazım. Yoksa anlamayız yani oyun zevkini. Şş, baron yaparız aslında. Gel gel. Seninle bir baronumuz var. Ben bekliyorum, gel.
Bir şey diyeyim mi?
Al orayı, baron gel.
Yapamaz.
Ne? Hayır hayır, ikimiz yapacağız.
Yapamazsın bana tek başına.
Şu an yapamam.
Ha.
İkimiz yaparız ama. Ben bunu alayım.
Sıçra Q yap abi, o milyonlar kaçmasın.
Hop. Q bastık ve zorlanmadık. Sağ kliğe bıraktık ama birazcık kayıt atıyoruz tabii ki de. Yani sağ kliğe bırakırsak yanlış olur. Çünkü adamın attığı skill'lere vesaire dodge falan atamayız. Tamam, geliyorum. Nice bu arada, çok güzel. İki kişi botsa 3 ölmüş. Tamam. Müthiş. Ormancıları da yok arkadaşlar. Bu durumdayken master ve tankınız varsa tabii ki de bırakmayın yani. Direkt alın baronu. Sağ kliğe bıraktım. Şimdi arkama yaslanıyorum. Ah pardon. Pardon. İzleyelim şöyle. Hatta şöyle <laughs> yaslanayım. Arkamıza yaslanıyoruz. Ve Master Yi'miz. Arada bir Q atmak gerekiyor fakat şu anda gerek yok. Harbiden arkama yaslanıyordum ha. <laughs> Master Yi'miz oluyor zaten. E'ye falan da basalım. Yani o kadar zor değil dediğim gibi. Sadece konumunuzu iyi değerlendirin. Ah çaldı. <laughs> Neyse ben soloyu ittirip çıkacağım. Sen base atıyorsun. Sen ormanını vesaire dön. Ben de base atıyorum. Gelelim. Bir tek TF'de bitirmeye çalışalım. Aa gideyim dedim. Top öldü ya lan. Hayır. Kaçırmamaya çalışıyorum. Tamam. Hemen base atıyorum. Donmuş balyozumu bitiriyorum. Karşıdakilere göre bir bakıyorum APAD oranı. Tamam, APAD çok güzel. Hemen ardından şeye gidiyoruz. Ölümün dansına gidiyoruz.
Ölümün dansı.
Aynen. Totemimiz kalıyor. Şimdi birlikte TF atacağız ve bitireceğiz. Bekle beni, geliyorum. Master Yi'ysem zaten hiç kaybetmem. Ama şeysem diğer mainlerinden çekersem olur. Teşekkürler demiş. Rica ederim canım benim. Hadi gel şimdi hazır ol. Bakayım kime vurabileceksin. Vayne vesaire o görünmez ya. Tek tek atacağımız kişiyi atla direkt. Sonra gelsin o. Onlar gelsinler. Yemez yemez bu arada. <clears throat> Birlikte durdukları an atlayabilirsin. Baktın ki free var. Ben zaten free alırım. Siktir et sen free. <laughs> Tamam. Şimdi girebilirsin bu arada. Oradayım. Bakalım kim atacaksın. Seni bekliyorum bu arada.
İrelia ulti.
Tamam, beni fırlattı. Ben geri geliyorum. Adamlarımız oynadı. Şöyle flash Q atacaktık ama <laughs> ona yanlışlıkla şey atacaktım. Neyse. Şuradaki az can olan kuleyi alalım. Oynayamadık böyle. Yapacak bir şey yok. Yani birlikte oldukları an adamımız oynadı.
Penta attın abi, daha ne yaptın?
Kusura bakmayın, yanlış oynuyoruz şu anda Master Yi'yi. Master Yi oynuyorsanız buna vura basın. Bırakın yani. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar izlediyseniz canımsınız. Teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Güzel yorumunuzu abone olmayı bekliyorum. İnşallah abone olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Bay bay. <laughs> Bu kapanışı ben başka yönden yapacağım.